Borsada yirmi sekiz Temmuz bir Ağustos haftasında yüzde sıfır nokta doksan sekizlik bir yükseliş gerçekleşti ve dört nokta altı milyar liralık bir para girişi oldu borsamızda. BIST yüz endeksinde dört nokta altı milyar liralık para girişi, BIST otuzda üç nokta dokuz milyar liralık para girişi oldu. Gelin birlikte bakalım yirmi sekiz Temmuz bir Ağustos haftasında en çok para girişi olan hisseler hangileriymiş? Çan iki Termik birinci sırada bir milyar altı yüz on bir milyon liralık bir para girişi olmuş. yirmi sekiz Temmuz bir Ağustos haftasında Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı bir milyar beş yüz elli bir milyonla ikinci sırada, Koç Holding üçüncü sırada bir milyar yüz on milyon, Türk Hava Yolları dokuz yüz yirmi milyonluk para girişi oldu. Emlak Konut Gayrimenkul'de de yedi yüz kırk dokuz milyon liralık bir para girişi var. Vakıf Finansal Kiralamada altı yüz altmış beş milyon liralık para girişi oldu. Aselsan'da yine para girişi devam ediyor. Aselsan'da altı yüz yirmi altı milyon liralık para girişi oldu yirmi sekiz Temmuz bir Ağustos haftasında. Kuyaş Yatırım hissesinde beş yüz otuz milyon liralık para girişi oldu. İşçi'de beş yüz on dört milyon liralık para girişi oldu. Turex Turizm'de de dört yüz doksan üç milyon liralık para girişi oldu yirmi sekiz Temmuz bir Ağustos haftasında.